Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, Mutfak Delisi Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle deli mi deli, çılgın mı çılgın, çok güzel bir tatlı yapacağız. Elmalı pay yapacağız. Instagram'da yayınladığım oylamada tatlıyı daha çok oy vermişsiniz. O yüzden tatlı yapacağız. İsterseniz şimdi direkt malzemelerimize geçelim. Evet, elmalı payın tartı için arkadaşlar 3 su bardağı un, 2 adet yumurta, 125-150 grama yakın tereyağı, 1 su bardağı un. Elmalı iç harç için 1 tatlı kaşığı tarçın, 3 yemek kaşığı toz şeker, 4 adet orta boy yeşil elma. Üzeri içinde bir su bardağı süt yeterli olacaktır. Evet, ilk önce elmalarımızı soyup gelişigüzel doğruyoruz. Evet, soyduğumuz elmaları şimdi de güzel bir şekilde doğrayıp çekirdeklerini çıkarıyoruz. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra gelişi güzel bir şekilde doğrayıp tenceremize alıp pudra şekeri ve tarçını ekleyip 20-25 dakika civarında pişiriyoruz. Evet, elmalarımızı gelişi güzel şekilde doğrayıp tencereye aldıktan sonra 3 yemek kaşığı pudra şekerimizi üstüne ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tarçınımızı üstüne ekliyoruz. Ve 20-25 dakika tahta kaşığımızla elmaları eze eze pişirmeye bırakıyoruz. Evet, elmamızı iyice pişirip ezdikten sonra tahta kaşığımızla uzun uğraşlar sonucu ezdikten sonra gördüğünüz gibi güzel bir renk aldı. Şimdi kenara soğumaya bırakıyoruz ve tart hamurumuzun tartına geçiyoruz. Evet, elmalı payımızın tartını hazırlamak için tüm malzemelerimizi bir kaba alıyoruz. Yumurtamızı hepsini mikserle karıştırıyoruz. Evet, payımızın tartını hazırladıktan sonra gördüğünüz gibi biraz da elimizle yoğurduk. Şimdi üstünü nemli bir bezle kapatıp dolapta 10 dakika bekleteceğim. Evet, tart hamurumuzu dolaba koyduktan sonra ben üstünü süslemek için bir paket krem şanti hazırlayacağım. Tart hamurunu dolapta dinlenirken. Siz de istiyorsanız üstünü süslemek için kendi zevkinize göre istediğiniz şeyleri süsleyebilirsiniz.
Tart hamuru dinlenirken bunu da hazırlıyorum. Sonra tart hamurumu ikiye bölüp açacağım. Sonra 200 derece 180 derece arasında önceden ısıtılmış fırınıma verip payımın pişmesini bekleyeceğim. Evet, elmalı payımızın tart hamuru biraz dolapta bekledikten sonra şimdi ilk olarak tepsimizi güzelce yağlıyoruz. Ondan sonra tart hamurumuzu ikiye bölüp altına bir oklava yardımıyla incecik şekilde açıp yayacağım. Ondan sonra üstüne elma harcımı koyup üstüne bir daha tart hamurumu koyup fırına vereceğim. Evet, şimdi tart hamurumuzu iki eşit parçaya böleceğim. Evet, tartımızı tepsimize iyice açtıktan sonra elmalı harcımızı alıp içine iyice yayıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elmamızın harcını da içine koyduktan sonra üst tabakası için bu sefer tart hamurumuzu açıyoruz. Üstünü kapatıp önceden ısıtılmış 180 ya da 200 derece arasında fırınımıza verip pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir deli gibi tarifin daha sonuna geldik. Elmalı payımızın son hali bu. Üstüne ben krem şanti koydum, siz istiyorsanız başka ürünler de koyabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki deli gibi videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.